Ramazan ayının yirmi ikinci gününde Ramazan vaazları devam etti. İl vaizi Ali Rıza Arpacık tarafından iman amel etmeyi gerektirir konulu vaaz verildi. Elazığ Müftülüğü tarafından İzzet Paşa Camii'nde düzenlenen Ramazan vaazları devam ediyor. Ramazan ayının yirmi ikinci gününde vaazın konusu iman amel etmeyi gerektirir oldu.
Ne yaparsak Allah'ın rızasını kazanmak için elimizde geleni yapsak o bizim için kar kalır. Bugünkü dersimizin konusu da, sohbetimizin konusu iman amel etmeyi gerektirir.
İl Vaizi Ali Rıza Arpacık, iman ve amel konularının bir bütün olduğunu söyledi.
Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde iman ile ameli beraber zikreder. Çünkü kurtarıcı olan iman amel, amelsiz olmaz. Amel ise imansız olmaz. İnsan düşünen bir varlıktır. İnsan Kur'an-ı Kerim'i bir Müslüman olarak, bir mümin olarak, bir muvahhid olarak Kur'an-ı Kerim'i açıp baktığı zaman şunu görüyor. İnsan için, aile için, toplum için, canlı ve cansız için faydalı olan, yararlı olan şeyleri Rabbimiz helal kılmıştır. Ama birey için, aile için, toplum için, bütün canlılar için, cansızlar için zararlı olan şeyleri de yasaklamıştır.